Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkürler, afiyet olsun. Şöyle buyurun. Da yersek gibi. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Antep kaymakla buluşuyor, buyurun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Was? Was? Oh. Nee.
O Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Nee, nee.
Antep fıstığı kaymakla buluşuyor ve çok güzel bir lezzet çıkıyor ustamızın elinden. Buyurun, hoş geldiniz. Bu güzel havada bir sıcak katmer ne güzel gider. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Bize de sen gibi biri lazım.
İşte çok bulunmuyor, ben biraz daha.
Benim sesim gitti, ben bağıramıyorum. Hayırlı satışlar.
Sağ olun cümlemize, teşekkürler, sağ olun, iyi akşamlar. Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Ana bir çekip de bakalım yani.
Katmer çeşitleri burada. Havuç dilim baklava burada. Kahveler burada efendim, buyurun. Kahve Haydarzade'de içilir. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Şimdi çıktı efendim, tabağa konuluyor. Şöyle buyurun, afiyet olsun, iyi akşamlar. Yeni yılınız kutlu olsun, iyi günler. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Kaymak ve fıstık bir araya geliyor. Muhteşem bir lezzet. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Katmerimiz var, trüfümüz var, kurabiyelerimiz var, kahvelerimiz var. Ne ararsanız var, buyurun. Katmer şu şekilde yüz T L efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
En bir de şöyle çikolatalı muska katmerimiz var. Bir tane muska katmer yüz T L bu şekilde. Çikolatalı.
Hayır,
Kaymak.